Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xiaomi'nin Mi Band dokuz kutu açılışını yapacağız. Kısaca özelliklerinden bahsedeceğim ve incelemesini gerçekleştireceğiz. Kurulumunu da gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, Xiaomi Smart Band dokuzun hızlı bir şekilde kutu açılışını yapıyoruz. Hemen altındaki bıçağımız yardımıyla jelatinimizi kesiyoruz. Üstteki bıçağımız yardımıyla jelatini kesiyoruz. İster aşağıdan ister yukarıdan kutu açılımını bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen buradan evet kutumuzu kenara kaldırıyorum. Hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu çıkıyor içinden. Bunu da kenara kaldırıyorum. Xiaomi Mi Band dokuz yeni adıyla Smart Band dokuzumuz karşımızda. Hemen jelatinden çıkartıyorum arkadaşlar. Evet, koruma kağıdını da çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz üzere. Tabi bunda herhangi bir fiziksel tuş olmadığı için arkadaşlar biz bunu tamamıyla açabilmek istiyorsak eğer kutu içinden çıkan mıknatıslı manyetik şarj kablosuna bağlayıp cihazımızın açılmasını sağlayacağız. Yıl iki bin yirmi beş ama hala manyetik şarj cihazı kullanıyor. Bunun Type-C olmasını beklerdim açıkçası. Burada sensörlerimiz var. Burada da mıknatısımız var. Direkt buraya mıknatıslı şarj kablomuzu oturtup şarja takıp cihazımızın açılışını gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Şuralarda siyah tırnaklar var arkadaşlar. Bakın onlara basıyoruz ve silikonlarımız bu şekilde ayrılmış oluyor arkadaşlar. Tekrardan takmak istediğimizde şuradaki yuvalarına gördüğünüz üzere tırnaklı çıt sesini duyduğunuzda evet, silikonlarımız yeniden takılmış oluyor arkadaşlar. Sök takı gerçekten başarılı. Farklı silikon çeşitleri de var. İnternetten satın alıp farklı farklı metali var, plastiği var, her türlü zevkinize göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Alüminyum bir kasaya sahip olduğu yazıyor sitesinde. bir nokta altmış iki inç AMOLED ekrana sahip, bin iki yüz nit ekran parlaklığına sahip, altmış hertz yenilemesi var. Bluetooth beş nokta dört ile geliyor. yirmi bir gün kadar pil ömrü var. Bataryası iki yüz otuz üç miliamper. İvme ölçer sensörü, jiroskop sensörü, optik kalp atış hızı sensörü ve ortam ışığı sensörü mevcut. Uyku takibi yapabiliyor. Oksijen ölçümü yapabiliyor. Nabız ölçümü yapabiliyor. Sadece ve sadece görüşme ve konuşma yok bunda. Zaten görüşme ve konuşma olsaydı sanıyorum ki akıllı bileklik diye geçmez. Akıllı saat diye geçerdi. Kayışsız ağırlığı da on beş nokta sekiz gram. Gayet güzel. Evet, şimdi hızlı bir şekilde hemen Mi Band Smart Band dokuzumuzu şarja bağlayıp kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Manyetik şarj adaptörümüzü yerine takıyoruz. Bu şekilde Mi logosu bizi karşılıyor. Şarj seviyemizi bu şekilde gösteriyor. Türkçeyi seçiyoruz dil seçenekleri arasından. Bilekliği eşleştirmek için uygulamayı indirin diyor. Q R kod kısmına geliyoruz ve Q R kodumuzu okutuyoruz arkadaşlar. Mi Fitness'a geliyor. Mi Fitness üç sıfır indir, yükle diyoruz. Evet, açıyoruz Mi Fitness'ımızı. Başlat diyoruz. Evet, bunları kabul ediyoruz.
Kabul et, kabul et. Bölge diyor, Türkiye diyor. Evet. Evet, cihazlara geliyoruz arkadaşlar. Cihaz ekle diyoruz. Kabul et diyoruz. Kabul et. İzin ver. Evet, gördüğünüz üzere Xiaomi Smart Band dokuzumuz burada gözüküyor. Evet, cihaz eklememiz için oturum aç diyor. Oturum açıyoruz arkadaşlar. Xiaomi Smart Band dokuzu gördü. Evet, eşleştirme isteği bakın. Hem telefon ile eşleştirilsin. Bir akıllı bilekliğimize bildirim geliyor. Hem de cep telefonumuza Bluetooth eşleşme isteği diyor. Kişiliğinizi arama geçmişlerine erişimine izin ver diyoruz. Eşleştir. Buradan da mavi tikimize basıyoruz. Eşleşiyor. Mi Fitness'a üyelik açmanız lazım. Üyelik açabilirsiniz veya Google üzerinden oturumunuzu açabilirsiniz arkadaşlar. Cihaz boştayken ve Wi-Fi'ye bağlıyken sistem güncellemeni otomatik olarak yükleyin diyor. İleri diyoruz. Burada hemen uygulama bildirimleri var bakın arkadaşlar. Bildirimleri özelleştir diyebiliyoruz. Ayna bildirimleri diye seçebiliyoruz. Bildirimleri özelleştir deyip işte artık hangi uygulamadan bildirim gelmesini istiyorsanız işte mesajlar. Mesela WhatsApp bildirimleri açalım buradan. İşte bankacılık programları bildirimleri, mail, Gmail bildirimleri gibi gibi uygulamamızın bildirimlerini buradan açıp kapatabilirsiniz ki kurulumdan sonra yine bu bildirimleri ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, ileri diyorum ben. İzin gerekli diyor. Giyilebilir cihazınızda görebilmek için bu uygulamanın bildirimini kullanmasına izin verin diyor. Tamam diyorsun. İşte Mi Fitness bildirim erişime izin ver dediğinizde otomatikman tüm uygulamalarda bildirim işte izin vermiş oluyor. Gelen aramaları göstersin mi diyor bu şekilde. Kişilere erişimine izin verin diyor. Tiki zaten seçili geliyor. Evet, izin gerekli diyor yine tekrar. İzin ver diyoruz. İzin ver diyoruz. İzin ver diyoruz. Bunlar tamamıyla izin verler arkadaşlar. Mi Fitness uygulamasına verdiğimiz izinler. Telefonu bahsetme modunda senkronize et, hava durumu güncellemeni yap diyor. İleri diyoruz. Konum izni yalnız uygulamayı kullanırken olur. İsterseniz her zaman da verebilirsiniz arkadaşlar. Arka planda her zaman konumuza izin vermiş olursunuz. Giyme kılavuzu diyor. Bu şekilde giymenizi söylüyor. Nabız izleme ve diğer özelliklerin doğruluğunu arttırmak için cihazınızı bileklik kemiğinizin en az bir parmak genişliğinde altına giyin. Evet, şimdi ben bunu şarjdan çıkartacağım arkadaşlar. Bağlı kalmak için izinleri verin diyor. Bu izinleri verdikten sonra arkadaşlar ayarlar kısmından bitti diyoruz. Devam et diyoruz. Evet arkadaşlar, hemen uygulamada da farklı araçları görüntülemek için sola kaydırın. Uygulamadaki araç içeriğini özelleştirin diyor. Son iki diyoruz. Kontrol merkezi diyor. Kontrol merkezi görüntülemek için sağa kaydırın diyor. Son iki diyoruz. Bildirimler için diyor yukarıdan aşağı kaydırın diyor. Son iki diyoruz. Özellik listesini görüntülemek için yukarıdan kaydırın diyor. Evet, artık hazırsınız diyor. Başlat diyorum. Güncelleme mevcut diyor. İyileştirmelerden yararlanmak için Xiaomi Smart Band dokuzun son sürümü güncelleyin diyor. Devam diyorum. Şu anda iki nokta üç nokta doksan üç sürümü gelmiş. İndir diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere indirdi.
Evet, şu anda da indirdikten sonra yüklemeyi gerçekleştiriyor. Güncelleme alınıyor yazıyor Mi Band'ımızda. Smart Band dokuzumuzda. Bluetooth beş nokta dört versiyonuna sahip olduğu için arkadaşlar daha hızlı bir şekilde veri aktarımı sağlıyor. Çekim alanı ve çekim gücü ve veri aktarımları gerçekten güçlenmiş. Evet, yüzde yetmiş oldu. Başarıyla senkronize edildi. Güncelleme sırasında cihazınızı kullanmayın diyor. Devam et diyorsunuz. Ve Mi logomuz yeniden geldi. Şu anda cihazımız otomatikman kendinden yeniden başladı arkadaşlar. Yazılım güncellemesini yüklüyor. yüzde yüz olana kadar bekleyeceğiz. Cihaza bağlanamadı diye bir uyarı verdi Mi Fitness'ımız bu sırada. Olabilir çünkü zaten şu anda cihaz kapalı ve güncelleme yapıyor. Hemen hemen uygulamadaki tüm özelliklerin aynısını Mi Smart Band dokuzumuzdan da yapabiliyoruz arkadaşlar zaten. İşte bildirimler, aramalara geliyorsunuz burada. İşte gelen aramalar açık. Arka plan izinlerini vermeniz lazım. Uygulama bildirimleri açık. Bildirim ve aramaları burada yapıyorsunuz. Fitness ve sağlıkta geliyorsunuz. İşte nabız, uyku, kandaki oksijeni ölç, stresi ölç, ayakta durma, istatistikler, canlılık puan ayarları, cihaz rotalarını yönet gibi uygulamalarda var. Müzik, alarm, görev hatırlatıcıları var mesela. Buradan görev hatırlatıcısına giriyorsunuz. Cihazı tabi bağlanıyor. Şu anda güncelleme yapıyor cihazımız. Görev hatırlatıcılarından şey yapıyorsunuz. Güvenlik için şifre belirleme yapabiliyorsunuz. Küçücük ekranda pin giriyorsunuz. Daha fazlasında işte cihaz hakkında yeni telefona bağlanan güncelleme gibi. Evet, güncelleme hala devam ediyor. Evet, güncellememiz bitti. Gördüğünüz üzere yine Xiaomi Mi logomuz geldi. En son sürümü kullanıyorsunuz demiş. Güncelleme atlatması, tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere soldan sağa çekince telefonum bul var, basıyorum. Telefonunuz çalacak diyor. Ara diyorum. Telefonum bu şekilde, buradan durdur diyorum. Hani ola ki telefonumu ya ben nereye koydum bulamıyorum diyorsanız. Ayarlar var. İşte koşu modu, ekran, titreşim, güçlü modunu yapabilirsiniz. Güçlü bir şekilde titrer. Kapalı da var. Zaten bu Xiaomi Smart Band dokuzda titreşimi de güçlendirmişler. İsterseniz kapatabilirsiniz de. Ekranda parlaklık otomatik var. Otomatik olarak gün ışığına göre ayarlama sensörü var zaten üzerinde bu modelde. Otomatik ekranı kilitleme süresi beş on saniye, yirmi saniye, bir dakika, beş dakika. Bunu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Uyandırmak için kaldır diye bir seçenek var burada. Tüm gün kapalı, başlangıç işte şu saatte, bitiş şu saatte. Tüm gün olarak da seçebilirsiniz. Ekranımız söndü. Tekrar bileğimi kaldırdığımda saat kaç veya bildirime bakmak istediğimde ekranı otomatikman açma. Yukarıdan aşağı çektiğimizde bildirimler varsa bildirimlerinizi okuyabiliyorsunuz. Aşağıdan yukarı çektiğimizde istatistikler var burada. İşte nabız ölçümü, yürüme, adım gibi. İşte beş kalori yakmışız, o bu. Bunlar çıkıyor.
Etkinlikler var, koşu kursu var, antrenman var, nabız ölçümü var, oksijen ölçümü var kandaki S P O iki. Ölç dediğimizde buradan ölçebiliyor arkadaşlar hemen. Uykumuz var, stresimizi ölçüyor. Hava durumumuz var. Alarm kurabiliyoruz. Daha fazla diyerekten de etkinlikler, görevler, nefes egzersizleri başlat diyoruz gibi birçok kronometresi, bir sürü özelliği mevcut arkadaşlar üzerinde. Koşu modu, bileklik. Bileklikten buradan ayarlarını seçebiliyoruz. Farklı farklı bileklikler seçebiliyoruz. Cep telefonu uygulamasından farklı bileklik görüntüleri yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Sağdan sola çekince uyku ve kalp ritim özelliklerimiz çıkıyor. Soldan sağa çekince de telefonumu bul, ayarlar, rahatsız etme modu var. Ayarlarda yine işte koşu modu bildirimleri ayarlarını yapabiliyorsunuz. Tercih, pin, pil, sistem hakkında ayarlara girip bakabiliyorsunuz buradan. Otomatik algılama gibi. Otomatik algılama özelliği arkadaşlar bir egzersizi başlatmak için hatırlatıcı alın diyor. Otomatik algılıyor. Egzersizi sonlandırdığınızda da algıladığında bir hatırlatıcı alıyor. Şuradan hemen uygulamada tümü diyoruz. Tümü dedikten sonra farklı farklı modeller var. İsterseniz saatte de bakın şu anda gösterge arayüzümüzü basılı tutarak bu şekilde yukarı aşağı kaydırarak saat arayüzleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Ya da basıp burada düzenleyebiliyoruz arkadaşlar bunları. Düzenlemeye bastıktan sonra yanında küçük bir nokta çıkıyor. Yukarı aşağı kaydırarak ufak tefek işte rengini mengini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsini düzenlemesine izin vermiyor ama istediğinizde yüklediklerinizde buradan bakın şöyle çöp kutusuna basıp isterseniz kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar, yukarıdan silebiliyorsunuz. Mesela burada uygulama üzerinde geldiğimizde arkadaşlar bileklik ekranını yönet dediğimizde tümü diyoruz. Burada çıkıyor. Mesela Shooting Game var. Basıyorum ben buna. Öneriler diyor. Farklı öneriler de var. Uygula diyorum arkadaşlar. Güncelleme yükleniyor diyor. Senkronize ediliyor diyor saatimize de. Hop, başarılı uygulandı diyor. Bakın. Saati gösteriyor. Her şey gösteriyor. Bir de play var bakın. Play diyorum. Hop. Bu şekilde otobüste, metrobüste, her yerde canınız sıkıldığında arkadaşlar bu şekilde akıllı bilekliğinizden oyunda oynayabiliyorsunuz. Bu tarzda saat arayüzleri de mevcut. Farklı farklı arayüzleri de var. İstediğinizi seçip yükleyebiliyorsunuz. Saat üzerinden, akıllı bileklik üzerinden yapabildiğiniz çoğu ayarı uygulama üzerinden de gerçekleştirebiliyorsunuz dediğim gibi. Burada işte uygulamalar var. Görev hatırlatıcıları var. Mesela diyoruz ki görev ekle, işte su iç hatırlatıcı kur. Tek seferlik etkinlik mi diyor. Günlük mü haftalık mı seçiyorsunuz buradan hepsini. Tek seferlik diyoruz. Şuradan hemen tike basıyoruz. Görev hatırlatıcısı, görev ekledik. dokuz on iki geçe gelecek şimdi hatırlatıcımız. Evet. dokuz on iki geçe de hemen su iç diye bakın çıktı burada. Ertele veya tamamlandı seçeneği var. Tamamlandı dediğimde otomatikman uygulamada da artık tamamlandı diye tiki seçmiş oluyor arkadaşlar. Alarm kuruyorsunuz arkadaşlar. Hemen alarmı kuralım. Alarm saatinden on dakika önce başlayan uyku döngüsü ideal bir uyanma saati bulun diyor. İsterseniz o tiki de seçebiliyorsunuz. Tamam diyorum.
Evet, titriyor. Bileğimde titriyor, dokuz on üç geçe alarm diyor. Kapalı, ertele, kapalı diyorum. Uygulama üzerinden de eğer alarmı silmek istiyorsak basılı tutuyoruz. Sil diyoruz. Uygulamalar üzerinde yine müzik var. Telefonda oynamayı cihazdan kontrol et diyor. Yani telefondaki herhangi bir müzik veya bir şey izlediğinizde play pause yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kan değerlerimizi ölçelim. Oksijenimizi. Bilekliği sabit tutun ve yukarı bakacak şekilde tutun diyor. Ölçülüyor diyor. Evet. Sonucumuz çıktı. Bildirimler, uygulamalar, sistem, özellik. Her şeyi buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazı bul dediğimizde cihazın çalmasını veya titremesini sağlamak için aşağı dokunun diyor. Cihazı bul diyorum. Titremeye başlıyor bakın. Durdur diyorum. Araçları ekleyebiliyorsunuz. Yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Farklı araçlar veya düzen seçebiliyorsunuz. Uygulamaları sırala diyebiliyoruz buradan. Bakın istatistikler diyor, egzersiz diyor, etkinlik diyor ya. Buradaki uygulamaları kafanıza göre sıralayabiliyorsunuz. Mesela atıyorum etkinliği ben yanındaki üç çizgiden tutup yukarı alıyorum. Bakın egzersiz hemen istatistiklerle yer değiştirdi. Tekrar eski konumuna alıyorum. Evet, anında çat çat başarılı uygulandı diyor zaten uygulamamızda gördüğünüz üzere. Akıllı bilekliğin birçok özelliğini kendi zevkinize göre değiştirebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Elimizden geldiği şekilde size Xiaomi Smart Band dokuzu anlatmaya çalıştık. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.